Dostlar selamlar. Ben Spiritüel Danışman AstroCanan. Bugünkü deste seçte Gül Tarotum var, Klasik Tarotum var ve Çay Falım var. Melek kartlarıyla da destek vermek istiyorum. İstediğiniz falın üzerine odaklanabilirsiniz. İstediğiniz tarot okumasının üzerine odaklanabilirsiniz. on saniye kadar sessizlik lütfen. Evet. Ben izninizle Gül Tarotu'ndan başlamak istiyorum sevgili dostlarım. Bakalım neler vaat ediyor size Gül Tarotu. İnşallah Rabbil Alemin gönlünüzden geçen her şeyi fazlasıyla mübarek kılar ve yüreğinizden geçen her şeyi size verir Rabbim dostlarım. Evet. Şimdi şöyle bir baktığımda sevgili arkadaşlarım, biraz engebeli bir dönemden geçtiğinizi görüyorum. Verimli günler yaşamışsınız. Sevgi dolu günleriniz olmuş ama şu anda sevginizin üzerinde sanki bir takım negatif enerji ve kara bulutlar dolaşıyor sevgili dostum. Bu negatif enerji ya da büyü bir dolunayda yapılmış ve sizi ayırmak üzere yapılmış sevgili arkadaşım. Bir sıkıntılı, sıkıntılı durumlar söz konusu. Bazı kereler bu durumu çözmek için duaya sarılmışsın. Bazı kereler zikirler yapmışsın ama sıkıntı bir türlü geçmiyor. Bir üzüntü, bir sıkıntı, bir hengame var. Ve şu anda yaşadığın durum sevgili arkadaşlarım, diyor ki telepatik bağ kurmak istiyorsun o kişiyle, görüşmek istiyorsun, tekrar konuşmak istiyorsun. Niyetin anlaşmak, konuşmak ve her türlü sıkıntıyı çözmek. Fakat yeni başlangıçlar yapacağın anda bir takım etrafı, yani etrafta bir takım insanların yok olduğunu görüyorsun. Sanki bu kişi bir gözüküyor, bir kayboluyor, bir küs, bir barış. Böyle bu aşkın üzerinde sanki kara bulutlar dolaşıyor. otuz iki gün içerisinde haber alacağını görüyorum. Ama önümüzdeki bir ya da iki hafta içerisinde çok terbiyesiz, çok kendini bilmez bir insandan bir söz duyup canı sıkılacak. Etrafın kendini beğenmiş ve küstah insanlarla çevrili. Ama sen iyi niyetini bozma, sen böyle terbiyeni bozma. Bu insanlar bir anda çekip gidecekler. Bundan emin olabilirsin. Bakın burada e, Bayağı bir seni sıkıntıya sokacak durumlar yaratmışlar. Görüyor musunuz? Yani dört bir koldan saldırma var. İki tane düşmanın baş başa vermiş ve seni alt etmeye çalışıyorlar. Bu çok sıkıntı verici bir durum. Birisi daha çok böyle söz söylüyor, öbürü daha sinsi sinsi hareket ediyor ve yapılan negatif enerji ya da büyü neticesinde bakın ayrılıklar olmuş. Gerçekten sıkıntılı süreçler yaşanmış. Bakalım siz nasıl hareket edeceksiniz? Şu an bir erkekle ilgili kalp sorununuz var. Yani kalbinizi verdiğiniz bir adamdan biraz soğukluk görüyorsunuz. Ya da e, sevgili arkadaşım erkeksen e, bir hanıma kalbini vermişsin. Her türlü fedakarlığı yapmışsın. Erkek ya da kadın her türlü fedakarlığı yapmana rağmen sanki karşıdaki kişiden bir e, tık yok, bir e, e, haber yok ve seni bu fazlasıyla üzüyor sevgili arkadaşım. Sürpriz var mı diye sorduğumda şimdi sürprize bir bakalım. Sürpriz var mı? Neler bizi e, sürprize götürecek? Neler yapmamız lazım? Evet, Dolunay'da bir sürpriz bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Bakın, güneş ve ayın yan yana gelmesi, karşı karşıya gelmesi, gerek kadın gerek erkek ilişkilerinde şifalanma olacağını görüyorum. Fare görüyor musunuz? Fare çıktı. Bir büyünün, bir majinin, bir kötü enerjinin üzerinden gitmesi söz konusu olacak. Gerçekten bu kötü enerjiyi göndereceksin. Gül tarotu seçen sevgili dostum, iki kere sana yapılan bir büyü olmuş. O büyünün sonucunda bak bayağı bir karanlığa gömülmüşsün ama aydınlığa çıkacaksın. Pek yakında aydınlığa çıkacağını görüyorum. Bu büyüyü bir mahir el tarafından e, bozacaksın. Bu işin ehli olan bir kişi bu büyüyü bozacak ve sen negatiflerden kurtulacaksın. Şimdi geliyorum. Melek kartları neler söylüyor Gül tarotu için? Evet. Baş melek Haniel diyor ki rüyalarına bak, ben seni rüyalarında şifalandıracağım. Duan şu olmalı. Gül tarotu seçen sevgili arkadaşım. Sevgili baş melek Haniel, lütfen rüyalarımda doğru mesaj alabilmem için yardım et. Teşekkür ederim. Bu kadar. Rüyalarında mesaj alacaksın. Bir dolunayda göreceğin rüya gerçekleşecek ve sen negatif enerjiyi hayatından sileceksin sevgili arkadaşım. Evet. Geliyorum klasik tarotu seçen sevgili dostuma. Evet, klasik tarotu seçen arkadaşım. Bakalım seni neler bekliyor. Fırlayan kartı almak zorundayım. Evet.
Şimdi dostlarım, e, klasik tarota geldiğimde bir üzüntü, bir sıkıntı geçirdiğini görüyorum. Sanki bir partnerinle küsme durumu var. Ayrı düşmüşsünüz. Birbirinize karşı belki kinlendiniz, belki tartışma oldu ama şu anda küs olduğunuz kişi sizden haber bekliyor, sizin aramanızı bekliyor. Sen de inatlaşmışsın, kesinlikle aramam diyorsun ama o ya da sen fark etmez, bir arama olacağını görüyorum, bir araya geleceğinizi görüyorum. Şu anda inatlaşmışsın, belki ben harekete geçmem, yani ne olursa olsun bir türlü ben e, harekete geçmeyi düşünmüyorum diyorsun ama harekete geçersen eğer kazanımların çok büyük olacak, onu söylüyorum. Eğer barışırsanız bu insan seni başının tacı edecek, gönlünün ilacı yapacak ve sen gerçekten onunla mutlu olma fırsatını yakalayacaksın. Sadece bir haber, küçücük bir mesaj göndermen yeterli. Bu iş çözülecek sevgili arkadaşım. Sadece küçük bir mesaja bakar. Bugününe dönüp baktığımda, bugününde bak yine sen gardını almış gözüküyorsun. Ben aramam sormam diyorsun. Bir takım olaylardan dolayı bak şurada üzüntüler, sıkıntılar geçirmişsin ama o dönemin sonu gelmiş. Ben maddi olanaklarının iyileşeceğini öngörüyorum. Hem maddi durumunda iyileşme olacak hem de e, duygusal hayatında <coughs> hem de duygusal hayatında iyileşmeler olacağını görüyorum. Sıkma canını, pek çok konuyla ilgili böyle uykunu kaçıran olaylar, senin canını sıkan olaylar son bulmuş, maddi manevi iyiliğe doğru gittiğini görmekteyim sevgili arkadaşım. Şu anda sürprizin şu ki eğer bir kendini kısıtlama durumun varsa, evde kısıtladıysan ya da bir yakınının bir sıkıcı durumu varsa, hastane, hapishane gibi bir yerde tutuluyorsa ya da oradan kurtulmak istiyorsa ona evrensel sistem yardım ediyor. Yakın zamanda oradan kurtuluşu var. Ve sıkıntılı sonu, durumların ve engellerin arkasından sıkıntılı durumu aştığını görüyorum. Engellerden kurtulduğunu, yakın tarihte bir şehre doğru seyahate çıktığını, bu çıktığın seyahatten hayır ve bereket göreceğini söyleyebilirim. Belki maddi durumların düzelmesi için bazı hani girişimlerde bulundun, maddi durumum düzelir mi düzelmez mi diyorsun. Bereketin geldiğini görüyorum. Sen şu anda sıkıntılı bir süreç geçiriyor olabilirsin. Yakın tarihte bu sıkıntılı sürecin sonunun geldiğini söyleyebilirim. Sadece geçmişe takılma. Geçmişe çok takılmışsın ve geçmişe takılmanın sonucunda bugünü yaşayamıyorsun. Şu anda bugünü yaşadığında veya geçmişle ilgili sıkıntıları çözdüğünde pek çok olayı da çözmüş olacaksın sevgili arkadaşım. Biraz kalp kırıklığı yaşadığını görüyorum. Bir de bir konuyla ilgili aşk üçgeni var. Bu aşk üçgeninin yıkılması gerekiyor sevgili arkadaşım. Dua okumanı istiyorum. Mutlaka ve mutlaka her gün üç tane Vakıa suresi, bir tane Fetih suresi okursan sıkıntılı durumları çözmüş olacaksın. Bir aşk üçgeni var. İki kişi arasında bocalayan bir erkek görüyorum. Bu durumun çözülmesi lazım. Meleklerin ne diyor sevgili arkadaşlarım? Aşk diyor. Sen kazanacaksın. Aşk üçgeninde sen kazanacaksın. Görüyor musun? Yani bir erkek iki kişi arasında bocalıyor ya da bir kadın iki kişi arasında bocalıyor ve aşk kazanacak. Aşk önce darbe alacak, sonra da aşk şifalanacak. Duan şu olmalı. Sevgili başmelek Şamuel, lütfen aşkımı ve beni şifalandır. İkili ilişkilerimi şifalandır. Hayırlı, mutlu bir evlilik yapmama vesile ol diyebilirsin. Evet. Dostlarım, geliyorum çay falını seçen dostlarıma. Şöyle bir baktığımda çay falını seçen dostlarıma şöyle bir e, adeta bir helikopter var. Bir haber geleceğini, uzaklardan bir haberin geleceğini, bunu senin e, bunu sevinerek karşılayacağını görüyorum. Sevinçli bir haber, coşkulu bir haber, sıkıntılı bir durumdan sonra coşkulu bir haber aldığını görüyorum. Etrafına karşı daha duyarlı olman gereken dönemden geçiyorsun. Bazı insanlar sana çok sıkıntı vermişler, bu kalemun gibiler. Adeta seni böyle e, köşeye sıkıştırmak istiyorlar. Hep iki yüzlüler, çatal dilliler. Ve şunu söyleyebilirim. Yüzüne gülen insanlar arkandan kuyunu kazıyorlar. Dikkat et. Özellikle mesleki anlamda seni sıkıştırmak isteyenler olabilir. Mesleki anlamda seni daraltmak isteyenler olabilir. Onları aştığını görüyorum. Aniden yıldızının parlamasıyla beraber <coughs> <coughs> İsminde M harfi, V harfi, A harfi olan birisinden haber alacağını, coşacağını ve sevineceğini söyleyebilirim. Şurada baş başa vermiş, bakın buradan da görebilirsiniz. Baş başa vermiş iki insanın konuşması var. Konuşmalar çok aydınlık, çok ferah ve rahat ortamda gerçekleşecek. Üzülme, üzüldüğün pek çok konuyla ilgili sevinçli haberler aldığını görüyorum. Sıfırdan bir yolculuğa çıkacağını, başarılı olacağını söyleyebilirim. Bir anahtar görüyorum. Ev ya da araba alma durumun var, gerçekleşecek hayırlısıyla. Yüksek bir yere çıktığını, oradan etrafı seyrettiğini görüyorum. Sanki bir arazi alacaksın. Bir toprak parçası alacaksın ve bu seni ziyadesiyle mutlu ediyor. Kocaman bir baykuşun çıkmış. Baykuş negatif enerjiyi kemirdiği için her zaman iyi kabul edilir. Baykuş diyor ki dua et ve dua ettikten sonra negatif enerjinin dağılacağını göreceksin diyor. Nazara karşı ve negatif enerjiye karşı at nalı kullanabilirsin, baykuş figürü kullanabilirsin ve de nazar boncuğu kullanabilirsin. Şifalanacağını görüyorum. Bir dolunayda yapılan duanın kabul olacağını, iki, iki aşık insanın kavuşacağını, bir gemiyle adeta farklı bir ülkeye ya da farklı bir şehre doğru yolculuk yapacaklarını görmekteyim. Yüreğinde biriktirdiğin sıkıntılar, üzüntüler, stresler dağılmış gözüküyor. Sen de bir hayli rahatlamış gözüküyorsun sevgili arkadaşım. Sadece biraz daha gayret edersen bu işleri çözeceğini görüyorum. Bir kaplumbağanın sırtında adeta bir böyle kese gibi bir şey var. Altın kesesi gibi yavaş yavaş ama emin adımlarla zenginliğe ve bolluğa doğru gittiğini görmekteyim sevgili arkadaşım. Horoz çıkmış, hayırlı haberleri çok yakında alacaksın. Ve burada Venüs işareti görüyorum. Sevgiyle ilgili gelişmeler var. Ve sürekli artan gelirle ilgili gelişmeler var. Sevineceksin, mutluluğu tadacaksın sevgili arkadaşım. Bir araba görüyorum. Araba alma isteğin gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Tabağa baktığımda ise sevgili arkadaşlarım, adeta Mardin gibi, Van gibi turistik ve tarihi değeri olan bir şehirden bir haber geldiğini görüyorum. Vanlı olabilirsin. Evet. Mardinli olabilirsin. Orada bir miras işin olacak. Orada bir partnerin varsa hayırlı haberler alacaksın. Ve şurada bir kuğu görüyorum. Gerçekten kuğu senin aşkta ilerlemen için gerekli motivasyonu sana verecek bir enerjiyi sembolize ediyor. Adım atıyorsun, adım attın. İki konuyla ilgili sevinçlerin var arkadaşım. Sevgili arkadaşlar, bugünkü deste seçte Ee, Gül Tarot baktım, çay falı baktım, klasik tarot baktım. Çay falının da melek kartını seçiyorum. Araştır diyor. Bir konuyla ilgili araştırma yaptığında çözümü bulacaksın diyor. Baş melek Zadkiel, baş melek Raguel. Lütfen benim araştırma yoluyla doğru enerjiyi, doğru kişiyi ve doğru frekansı yakalamamı sağla diyebilirsin. Sadece şunu söyle, sağ, sevgili baş melek Zadkiel ve Raguel, lütfen yaptığım araştırmalarda doğru yolu bulmam için yardım edin. Hepsi bu kadar. Eğer bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olunuz.